Easy Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft bir CTF bölüm 2 oynuyoruz. Hemen şunu kapatıp devam edelim. Arkadaşlar dediğim gibi bölüm 2 olacak. Daha yeni kurulmuş, yani yeni kurulmuş derken yeni açılmış burası. Kimse yok daha. Bu arada Türkler var galiba. Orada da bir şey gördüm, hemen alacağım onu. Diamondlarımı alayım. Hop hop, Allah Allah Allah. Şuradan gelelim şunu arkadaşlar. Ballı geldi bize bu. <laughs> Oradaki şeylerden birini koyacağım. Kalsın orada saklı. Bu ne böyle öyle. Evet arkadaşlar. 5 dakikalık olacak video. Kısa olacak yani dediğim gibi. Şuraya koyalım, kalsın orada. Bu arada kırmızı takımımız arkadaşlar. Nereden anladım derseniz arkadaşlar hem şu etrafında olanlardan hem de buradan arkadaşlar. Emre Türk nerede? Neyse arkadaşlar biz yürüyelim. Onlar bizim bayağı yeşil daha ellerinde değil arkadaşlar. Biz geçirmemiz gerekiyor öyle. Salak aşağı düştü. Salağın hali böyle oluyor arkadaşlar. Bu arada mavi dolurası ben geçmem gerekiyor oradan. Evet, orada bir boşluk gördüm. Gördüğünüz arkadaşlar burayı ele geçirdik. Şunları kıracağım arkadaşlar çünkü oraya kalıyorum. Burada diamond settir evet arkadaşlar, hem de ok var ama arkadaşlar okumu yayımı nereden bulacağım bilmiyorum. Bu ne yapıyor bu salak ya? Arkadaşlar şunları öldürmek. Evet arkadaşlar onu öldürdük. Ne yapıyor bu ya? Neyse arkadaşlar işte devam edeceğiz. Respawn deyip. Atmaz inşallah. Evet geldim. Hemen şuradan bizim koyduğumuz yerden alalım. Evet iş duruyordu. Çok iyi oldu bu. Evet arkadaşlar şöyle şu mavi biri var orada. Onu hemen öldürmek istiyorum. Zaten bu az önce Noel Baba gördü onu. Gel lan buraya Noel Baba.
Evet arkadaşlar, şu an kırmızılar da bir takım, yani bir bayrak ele geçirdi. Maviler de. Oradan bir mavi geliyor gibi gördüm, evet. Ben karşılayayım bir. Arkadaşlar bir alalım, belki ay gelir elimize. Ben nasıl geldiğini bilmiyorum. Belki böyledir. Arkadaşlar şöyle yandan bir set gibi set diyorum. Yandan böyle bir yer çekeceğim. Şöyle şöyle yandan gidelim. Arkadaşlar arkamdan ses gelebilir. 5 dakika durun. Kapatayım kapıyı. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım, geldim. Aşağı atlayalım. Hadi be, yine düştük. Hep düşüyorum aşağı. Onun için böyle keşke aşağısı o şey olsaydı ya. Diamond şey de gitti. Arkadaşlar buraya az önce de... Aha, ne oluyor yine? Lakla kalmış. Şuradan hemen şöyle bir yer yapalım. Zaten onların buraya girmesi gerek yok. Aslında buraya niye öyle bir şey yapıyorlar anlamadım ben de. Şuna gidelim hemen oraya doğru. Arkadaşlar bir kere daha ölünce kapatacağım. Zaten 5 dakika oldu ama yine de boş olmaz. Fazla birkaç dakika. Aa, var ya çok iyi oynuyormuş. Şuraya gidelim arkadaşlar. Orada diamond şey vardı. Hadi lan koş oraya. Hadi hadi. Ha, tamam. Son diamond şeyi ben aldım. Başka bir şey zaten yok. Ama şuraları bir kapatayım. Şimdi buradan girme ihtimalleri var. Şöyle şunların etrafını kapatmamıza gerek yok. Şöyle. Ay pardon. Şöyle yalnız şurayı kapatmadık. Lan var ya ne yaptım ya? Oha ne yaptım?
Evet arkadaşlar yaptım. Ben şuradan da şöyle bir tane yapalım. Şunları da şuradan alalım. Onu gidip şunlara saldıracağım. Şuradaki kalanlara. Adam ne yapmış buraya? İn aşağı. Aha. Yemin ederim düşmedim. Evet arkadaşlar biz kazandık. Pardon. İn aşağı. Evet arkadaşlar ama İn aşağı. Bunu niye vurulmuyor? Arkadaşlar çünkü oyun bitti. Herkese bir dakika arkadaşlar şöyle şey yapayım. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum.